İkinci el araçlar ve sıfır araçlar artık yatırım aracı olmaktan çıktı. Özellikle sektör dışında bu araçlara bir talep vardı. Fakat önleyici tedbirler etkisini gösterdi. Bu talep düştü. Artık ikinci el müşterisi ve sıfır müşterisi zamanla istediği aracı bulabilecek. Bunun müjdesini verelim. 7. ay, 8. ay genelde insanların tatil yaptıkları, işi gücü düşünmedikleri bir aydır. Genelde durgun geçer. Şimdi de bir durgunluk var. Ama bundan sonra açılacağını ümit ediyorum ki açılacak zaten. Fiyatlarda %10 gibi bir geri gelme söz konusu. Şöyle ki biraz önce bahsetmiştim, yatırım aracı olarak görenler piyasadan yavaş yavaş çekildiler. Eldeki araçlarını çıkarmaya çalışıyorlar ve çıkartıyorlar ufak ufak. Bundan mütevellit bir %10 gibi bir geri gelme söz konusu. Sektöre bu arabalar gelecek ama şimdi bu arabalar yeni. Şu anda yeni yeni insanlar yeni yeni farklı modellerden elektrikli araçları alıyorlar. Daha ikinci ele insanların altında olduğu için tam düşmedi ama burada tercihler değişebilecek ve bunlar ikinci ele gelecekler. Biz de sektör olarak kendimizi bu elektrikli araçlara monte etmeye çalışıyoruz. 2025 civarı çoğu otomobil firması içten yanmalı motorları bırakıp bu elektrikli araçlara geçecek. Talep olur. Şimdi bu kullanımla alakalı bir mevzu. Cep telefonu gibi düşünün, şarj gibi düşünün. Bunu siz beyninizde nasıl cep telefonunuzun şarjı bitmeden bir gün kendinizi motive ederek hareket ediyorsunuz.
Bunu bu şekilde düşündüğümüz zaman ki hayata bu şekilde girecek, yeterli şarj istasyonları yapılıyor. Hem bizim kendi markamız ve diğer araçlarla ilgili bir alışkanlık değişecek. Alışkanlık değiştikten sonra zaten o arabalar ekonomik arabalar, bakımı çok az olan arabalar, ustalık gerektirmeyen bir arabalar, millet tercihini bu yönden kullanacak.